Mutluluklar içeride, hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun tekrar.
Şimdi bugün meslek komite üyelerimizin kullanacakları oylarla birlikte on altı meslek komitemiz var. Bunlar e, bugün saat on yedi itibariyle kırk üç tane meclis üyesi seçecekler. Bu kırk üç tane meclis üyesi de e, önümüzdeki hafta başkan ve yönetim kurulu ve, ve meclis başkanı seçecekler. Dolayısıyla seçim süreci tamamlanmış olacak. Bugün e, katılımın çok e, iyi olduğunu tahmin ediyorum. Geçtiğimiz dönemde yüzde yetmiş sekiz seksen civarında bir katılım vardı. Bugün herhalde yüzde seksen beş ile e, civarında bir katılım olur diye düşünüyorum. Başkanlık seçimleri ne olacak? Gruplardan çıkan arkadaşlar belirleyecek. Öyle tahmin ediyorum ki benim ekibim e, on altı grupta on altı yaparız. Buyurun.
Üçüncü grupta gece kişiye telefon etmeme rağmen yine aynı listeye birliğimin adını kullanaraktan algı yaratmak istiyorlar. Bu konuyu esefle kınıyorum. Herkes haddini bilsin. Kimse Edirne Köykop'un üzerinden algı yaratmasın. Biz üreticiyi temsil ediyoruz. Ağaları beyleri değil.